Sahilköy Ordu'nun eğitim seviyesi yüksek köylerinden bir tanesidir saygıdeğer izleyenler. Burada okumamış insan sayısı yok denecek kadar azdır. Burada insanlar genellikle eğitime ağırlık verirler. Çocuklarını okutmak için mücadele ederler. Okumayanlar da yaşar, okuyanlar da yaşar ama eğitim seviyesi yüksek köylerimizden bir tanesidir Sahilköy. Bu yörenin sakinlerinden, yaşını öğrendik elli beş yaşında ama son on beş yıldır fil hastalığı diye bir hastalığa yakalanmış. Tedavisi ırgalanamadığı için, ayakları genellikle çok şiştiği için e, yataklı tedavisi sürüyor. Ama eksikleri var. Muhtar her türlü çabayı, gayreti sarf etmiş ailesi de biz buraya devletin el atmasını istiyoruz. Bu nedenle de önce Gülfem ablamızı tanıyalım. İsmini öğrendik de soy ismini de kendinden alırım.
Ustaoğlu, Güfer Ustaoğlu.
Gülfem Ustaoğlu abla, derdini devletin yetkililerine anlat. Fil hastalığı ismini duyuyoruz da Allah başına vermesin kimsenin. Verdiği zaman da insanı ne hale getirdiğini kameraman kardeşimden gösterelim. Abla çekebilir misin ayağını? İnsanlar senin ayak durumunu şöyle bir görsünler. İnsanoğlu yakalandığı hastalıkta ne hale geliyor görsünler. Bu tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlık. İlacı çaresi var mıdır? Bize karanlık, tıbbi bilir. on beş yıldır çektiğini söylüyorsun yatakta. Sen kendi ihtiyaçlarını kendin göremiyorsun.
Yok.
Devletin kaymakamından, valisinden ne istiyorsun?
Her şeye ihtiyaç.
Her şeye ihtiyacım var.
Hepsi, hepsi. Evet, söylemeyin. Hangi birini söyleyeyim?
Şimdi girerken içeriye evinin güzelliğini gördük.
Hangi birini söyleyeyim?
Size yardıma gelenler de bu kadar güzel binanın sahibinin ekonomik durumu iyidir derler. Halbuki öyle değil.
Evet, öyle. Ha.
Ekonomik durumu duvarlar dediği gibi kızınızın yenmiyor, içilmiyor. Ekonomik durumu isterse elli bin kat olsun, devlet size bakmakla mükellef. Onun için devletten iste kardeşim.
Devletten ne işi, ne? Her şeye muhtacım ben.
Muhtacın, ihtiyacım var.
Hepsine, hepsine ne istersen, ne varsa.
Muhtarımıza da soralım. Muhtar Mehmet Şensoy. Siz de bu köyün uzun süredir muhtarısınız.
Evet.
Ee, ilgileniyorsunuz, Allah razı olsun.
Evet.
Siz de devlete çağrınızı yapın buradan. Buyurun. Buyurun.
Bu, ay, bu ailenin durumu özellikle kayınpederi e, vefat ettikten sonra bozuldu.
Evet.
Önceden emekliydi. Kayınpederi varken, işte kayınvalidesi falan yaşarken bu evde onlardan kaldı zaten. Onların onların aradan çekilip rahmetli olmasıyla birlikte bu ailenin durumu kötüye doğru gitti.
Olabilir. Olabilir.
Ruhsal anlamda da problemler var. E, kendisi de ihtiyaçlarını göremiyor.
Hem gıda anlamında hem tedavi anlamında görüyoruz işte. Her türden ihtiyacını karşılayamayacak durumda. Onun için e, kamudan en büyük desteğe ihtiyacı olan ailelerimizden bir tanesi.
Destek.
Yani yakacağından yiyeceğine, giyeceğine, barınmasına, her şeyine ihtiyaç duyan bir durumda. Yani bu konuda işte biz elimizden gelen sosyal yardımlar, yardımlaşmadan vesaireden e, gerekli desteği vermeye çalışıyoruz ama buna rağmen yeterli olmuyor.
Gülfem ablamız, mahallenin muhtarı Mehmet Şensoy diyeceğini dedi. Söz devletimizde, kaymakamımız, valimizde. Onlar bu sözleri duyar, gereğini yaparlar diyor, saygılar sunuyoruz.